Bir zamanlar Türkiye'de nüfus sayımı denince akla gelen şey çok netti. Evde oturmak, çünkü sokağa çıkmak yasaktı. Nüfus sayımı, devletlerin insan gücünü, vergi kapasitesini ve askeri potansiyelini bilmek için yapılan sistemli bir uygulamadır. Bilinen ilk nüfus sayımı milattan önce 3800 yılında Babil'de yapıldı. Antik Çin, Mısır ve Roma İmparatorluğu da bu yöntemi uyguladı. Roma'da Census adını alırdı ve vatandaşlık hakları buna göre belirlenirdi. Ülkemizde ilk modern nüfus sayımı, Cumhuriyet'in ilanından sadece 4 yıl sonra 28 Ekim 1927'de yapıldı. O gün tüm ülkede hayat durdu, insanlar evlerine kapandı ve memurlar kapı kapı dolaşarak hane halkını saydı. Bu sistem yıllarca sürdü. Genellikle her 5 yılda bir yapılan bu sayımlar sokağa çıkma yasağı eşliğinde gerçekleştirilirdi. Memurlar evlere gelir, kaç kişisiniz sorusuyla bilgiler alırdı. Ancak 2000'li yıllarla birlikte teknoloji devreye girdi. 2007 yılında adrese dayalı nüfus kayıt sistemine geçildi ve artık devlet seni evinde saymak zorunda kalmadı. Kimlik, adres, sağlık, eğitim gibi veriler dijital ortamda toplandı. Yani artık nüfus memurunu beklemiyoruz. Çünkü devlet zaten seni biliyor.